Berrak Deniz podyumda.
Savaşçı ama sana düğümlü, alçaktan uçmam, yüksekten korkmam. Öyle fanatik aşık olurum ki psikopata bağlarım, bağlarım. Yaşadığım tüm aşkları unutmanı sağlarım. Öyle fanatik aşık olurum ki psikopata bağlarım, bağlarım. Yaşadığım tüm aşkları unutmanı sağlarım, sağlarım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ceren ve Ceyda ile yeme akşam yemeğine gidiyoruz bu sefer de.
Ceren ve Ceyda'yla. Yeşim?
Ee, ben senin pantolonunu ve gömleğini çok beğendim. Çantanı da çok beğendim. Kolyeni ve paltonu beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Yağmur.
Berrak, ben senin çantanı ve kolyeni çok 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 beğendim.
Teşekkür ederim.
Çantanı bana hediye etmeni <laughs> istiyorum.
Çantam kız kardeşimin, yoksa benim için sorun yok, ederdim.
Um, peki o zaman. Ee, keşke üzerine o montu al, e, mont dedim. <laughs>
Hiç komik değil. Gerçekten hiç komik değil. Bir ayarını yap.
Bana bana göre çok komikti çünkü
Bir, bir biraz lady. Biraz. Fazla değil.
e, şey, paltonu sevemedim. Ee, çantan, kolyen, e, mor gömleğin çok güzel görünüyor gerçekten. Saçlarını toplamanı da sevdim.
Teşekkür ederim.
Mersi Orkun.
Rica ederim. Meral.
Yani mor sana yakışmış ama düğmelerinin detaylarını beğenmedim.
Şarjörü doldurdu.
Dümdüz, dümdüz, dümdüz bir mor giyim, giymiş olsaydın eflatun renk çok daha iyi olabilirdi. Ee, göz makyajını yine yoğunlaştırmışsın. Ben nötr kullanmandan yanayım, daha şık duracağını ve daha şık olduğunu düşünüyorum.
Senden tavsiye almıyordu, hatırladın mı en son?
Ben tavsiye almıyorum, aynen sen.
Ben ilk baş, yani ben zaten düşüncelerimi söylüyorum. Tavsiyelerimi alıp almaması umurumda bile değil. Biraz daha duruşların kibar olursa daha şık görüneceğini düşünüyorum.
Duruşlarımı senden öğrenmeyeceğim.
Şu anki duruşundan bahsediyorum.
Ben böyle duruyorum.
Ben sana gayet kibar ve şık görünebileceğim bir görüntüden bahsediyorum. Ama sırf laf olsun diye cevap vermek istiyorsan verebilirsin.
Sırf laf olsun diye cevap vermiyorum ama ben sana iki kelime söyleyeceğim. Bundan sonra da zaten seni kayla alıp hiç cevap vermeyeceğim. Çünkü Instagram'ıma sürekli Meral'le muhatap olma, seni de onu da izliyoruz. Onun için hiç cevap vermene gerek yok diye yorumlar geliyor ama sana sadece şunu söyleyeceğim. Ben de senin sürekli insanlara yaptığın yorumlardan çok sıkıldım. Bir tasarımcıyım diyorsun. Kafanın bu tarafı Amsterdam, bu tarafı e, kendi ruh haline göre değişen bir memleket edasında. İnan ben senin tarzını hiç beğenmiyorum. Senin yorumlarını da hiç kayla almıyorum. Seni de kayla almıyorum. Onun için teşekkür de etmiyorum sana.
Bahar.
Ee, sen duruşunu bir anıttan filan öğrenmiş olmalısın.
Ben, bu benim duruşum. Ben böyle duruyorum ve bu şekilde durmayı seviyorum.
Şöyle filan da yapsana.
Öyle yapmama gerek yok. Ben böyle durmayı seviyorum. Sen de böyle duruyorsun hep. Oyuncak bebek gibi.
Ay.
Sen de o zaman oyuncak bebek gibi duruyorsun.
Ehe.
Hiç Berrak Deniz'e yakışan mimikler değil onlar.
Ne güzel. Zaten her gala konseptinde de oyuncak bebek olduğun için.
Hı hı.
Berrak Deniz'e yakışacak mimikler değil onlar.
Kıyafetin içinde sana yakıştırdım. Rahat rahat Berrak Deniz olacağım bir kıyafet giymişsin sonunda. <laughs> Güzel görünüyorsun.
Ben her zaman Berrak Deniz'im. İstediğimi giydiğim zaman da öyle olurum. Sana ve buradaki hiç kimseye de sormam, tamam mı tatlım?
Berrak'a söylenebilecek herhangi bir şey yok.
Peki. Ayşen.
Ay ne gereksiz bir kızsın.
Berrak'cığım kafan ağrımıyor mu?
Seni ilgilendirmiyor.
Ağrımıyor mu? Benim çok ağrıdı da.
Duymuyorum bile seni.
Ay gül gül tamam.
Kayla almıyorum tatlım.
Canım.
Hı hı.
Keşke senin de en azından bir tarzın. Keşke senin de en azından benim gibi bir tarzın olsa da en azından onu oturtsan.
Ah canım.
Sana da yorum yapabilsek.
Kayla almadığım insanlara cevap vermiyorum.
Çanta ne alaka? <clears throat> Çanta ne alaka? O içindeki ne alaka? Onunla zaten gözükmüyor. Ona mı uydurmaya çalışmışsın? Arkadaşım.
Bir etkileşim halindeler, ne yapsın işte. İnsan insanın aynası.
Boyunları gördüm.
Ben de topluluk psikolojisine girdim.
Ben kendime döneyim. Pantolonun boyunu beğenmedim. O içindeki görüntüyü beğenmedim. Tamam, morla o siyah taşlı yakışmış ama keşke içi gözükmese. Çantanı beğenmedim.
Ayakkabı görebilir miyiz Berrak'cığım?
Evet. Evet, onu da gördüm, onu da diyecektim.
Pardon, başını öne eğ, başını öne eğilmesin.
Alakası yok. Ama en azından benim bir tarzım var. En azından onunla geliyorum. Senin o bile yok.
Kendince. Kendince.
Berrak'ın niye bu durumda olduğunu anladım.
Aldığım puanları da görüyoruz canım. Kendince.
Uzun süre spot...
Sadece bu hafta için mi konuşuyorsun pardon?
Dur Bahar, dur birazdan.
Kıldın mı?
Evet.
Ben Berrak'ın niye bu durumda olduğunu anladım galiba. Uzun süre spot ışıklarına bakınca halüsinasyon görmeye başlıyorsun.
on sekiz yaşında olduğun için algıların kapalı tatlım.
Teşekkürler.
Ee, Berrak, ben orada olsaydım, sen burada olsaydın bana ne söylerdin?
<laughs>
Ben orada olsaydım. Ay sus sen be. Aa, ben havayı yumuşatıyorum şimdi. Sen buradasın, ben oradayım.
Derdim ki gözlerin çok güzel. Öyle yani şimdi gözleriniz diyorum da oradayken düşünüyorum.
Bir mezdeke havası açabilir misin?
Gözleriniz çok güzel. Ay çok tatlısınız.
Bir mezdeke havası gelsin.
İnsanın seni öpesi geliyor derdim. Ama o zaman jüri olarak yorum yapıyordum. Normalde siz derim de o zaman öyle derdim. Size öpesim geliyor derdim.
Bak.
Bak.
İyiye iyiyim Nur Hanım, kötüye kötüyüm.
Kadına şirinlik yakışıyor aslında.
Çok gerçekten. Gerçekten.
Berrak Allah aşkına şu spota bak.
Bayıldık.
Ay ben böyle seviyorum Hakan Bey.
Akşam uyuyamayacaksın manyak böyle duruyor.
Ay hayır, niye uyuyamayayım canım, ben böyle seviyorum. Normalde de böyle değilim. Bu kızlara uyuz oluyorum ya, burada böyleyim. <laughs>
Tuğba.
Eğleniyoruz hazır.
Yani burada sadece e, Berrak'ın e, Ayşan'la problemi vardı. Şimdi bize cephe aldı, onu anlayamıyorum. Samimi bulmuyorum duruşunu. Yani burada hani siz kimsiniz diye bu köprünün arkasına orada durduğuna zannetme. Buraya geleceksin.
Ben kimseye kimsiniz diye davranmıyorum.
Sen de bizimle eşitsin şu anda.
Sadece şunu düşünüyorum. Ee, buradaki insanlar sürekli o onunla samimi olur, o onunla samimi olur, öbürü onunla.
Tamam ama yani o tavırların çok yanlış. Bu yarışmaya ben konuşmamı bitirmedim.
Her gün değişen bir olay var.
Beni dinler misin?
Onun için de samimi bulmuyorum hiçbirinizi.
Ne dedin Ayşen?
Niye?
Onun yaptığı gibi.
Aynen.
Duymadık.
Bir tek Ayşan'la problemim var.
Berrak'ın yaptığı gibi dedim.
Ayşancığım, benim yaptığım gibi mi söyleyeyim mi sana?
Cevap verme canım, cevap verme.
Burada bana geliyorsun diyorsun ki canım diyorsun, sana yürüyorum yürüyorum, arkaya geliyorsun aşkım seni çok seviyorum. Ne olursun beni yanlış anlama diye öpüyorsun. Sonra gelip buraya yine mi oynuyorsun?
Tamam diyelim ki, diyelim ki öpüyorum.
Sen misin gerçek, ben miyim gerçek? Bir şey söyleyeceğim.
Diyelim ki öpüyorum.
Sen misin gerçek, ben miyim? Burada geliyorsun bana yürüyorsun, ondan sonra arkaya gidip diyorsun ki aşkım özür dilerim senden, ne olursun yanlış anlama.
Kendisi yalvarıyordu bana
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kuzenime de mesaj attın, kuzenimde de resimlerin, mesajların duruyor.
yürüsenize diye.
Ta- tamam, tamam göster.
Göstereyim mi Ayşen?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen misin samimi?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir sakin ol.
Sen de beni e, öptürmeyecektin ya.
Hı?
Sen de aynı samimiyetle geliyorsun bana canım.
Sen bana geldin dedi ki bir resim çekilelim.
Sen de aynı şeyleri bana söylüyorsun.
Sadece Melis'e atacağım, kuzenine atacağım lütfen. Duruyor hayatım, sen misin samimi?
Tamam dursun.
Sen hiç samimiyetle ilgili, sen hele hiç konuşma.
Ya arkada hatta.
Sen hiç konuşma samimiyetle ilgili.
Ya neyse tamam.
Önde ayrı, arkada ayrı olduğun için çok farklısın.
Tamam. Tamam.
En büyük samimiyetsiz hepsinden daha çok sensin.
Emin misin?
Çok eminim. Ne?
Aynaya bak.
Sen bakıyor musun?
Bir şey soracağım Berrak'cığım. Sen zamanında Bahar'a bir soru sormuştun. Aynısını sana soruyorum. Senin evinde dev aynası mı var canım? <laughs>
Evet, ben benim evimde dev aynası var.
Hayır, onda zürafa
Sana bir boy aynası hediye
Ben
aynası var.
edeceğim.
boy aynası almıyorum evime.
Zürafa aynası var o.
Ben boy aynası kullanmıyorum.
Selay, son yorum.
Ee, ben sabah Berra günaydın dedim. Yani doğal olarak herkese söylüyorum. Böyle kafasını çevirdi bana. Çok şaşırdım ben. Ee, çünkü hani birebir bir sorun yaşadığımızı düşünmüyorum. Birçok kişiyle de yaşamadım birebir.
Yo, ben sana günaydın dedim. Sen duymadın herhalde.
Ben demedim zaten, bozuldum hatta.
Ben sana hatta günaydın... Bana hatta kardeşim dedi ki abla dedi hani herkesten gıcık kapıyordun Selay'a günaydın de. E, günaydın diyen bir insana günaydın derim tabii ki dedim. Günaydın dedim ben sana.
Ha, ben duymamışım, pardon o zaman.
Ee, ben gene de şunu söylüyorum, hani yaşlarımız yakın olduğu için. Ee, ben de burada çok zor zamanlar geçirdim. Hepimiz tek tek zor zamanlar geçirdik. Herkesin bir anda üstüne geldiği veya işte başka şeyler, dışarıda bir şeyler yaşayıp burada kötü hissettiğimiz anlar oldu. Ee, bence bu kadar şey yapma. Hani kendini yıpratıyorsun çünkü. İnsan ne yaparsa kendine yapıyor. Ee, sen burada sinirleniyorsun, sinirlerini harap ediyorsun. Bence bu kadar abartacak da bir şey yok. Ee, çünkü burada yeri geldi benim bana da bile öyle laflar söylendi ki hazmetmek zorunda kalıyorsun. Çünkü bu işin içine girdiysen bunu yapmak zorundasın. Ee, profesyonel yaklaşmak açısından ki biz hiçbirimiz profesyonel değiliz. Ee, bence senin hayatında biraz böyle e, kafanın karışık ya da böyle kötü hissettiğin bir döneme de denk gelmiş olabilir belki bu kadar tepki verme sebebin. Benim sana nacizane tavsiyem fazla bu kadar ciddiye alma. Kıyafetine gelecek olursak
Selay'cığım ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun?
ciddiye almasın. Yani bu kadar böyle abartıp sinirli, sinirlenecek.
Ama ne anlatıyorsun? Öyle bir öyle bir cümleler kuruyorsun ki arka arkaya sanki profesyonel değiliz, profesyonel bir hazmetmek zorundayız. Böyle bir zorunluluğun yok.
Hayır şöyle bir şey. Hayır şöyle bir şey. Hani diyelim burada kötü bir şeyler yaşıyoruz ya Öykü Hanım. Onu o anda burada hani o hırçın tepkileri çok büyük böyle hani asarım keserimleri veremeyiz.
Hayır, öyle bir konuşuyorsun ki, öyle bir konuşuyorsun ki sanki hiçbirimiz böyle ağzımızı açıp tartışmak istemiyoruz.
Veremeyiz bunu, yapamayız. Hayır onu demek istemiyorum. Eve gidince uyuyamıyorum falan dedi ya.
Ama gel gör ki,
Hayır eve gidince uyuyamıyorum, sabaha kadar sinirden uyuyamadım dedi ya.
evet.
Bunları burada yaşadıklarımız burada kalıyor. Hazmediyor, hazmetmek zorundayız.
Herkesin rekabetle mücadele, ya o rekabetin içinde hissettiği ve mücadele sistemi farklı. Bir yolunu kendinize göre bir, burada var olma yolunu bulacaksınız.
Ben de o kadar hani tak...
Meselenin zaten maksadı bu.
Yani tamam bu kadar takmaması gibi, bu kadar sinirlerini bu, bu derece uçuracak, burada insanlara bu kadar büyük münakaşalara girmemesini söylüyorum.
Ciddiye alma demek ne demek? Yani seninle ilgili şüpheye düşüyoruz bu, bu sefer de.
Neden anlayamadım?
Ciddiye alma demek ne demek?
Hayır ciddiye alma derken şunu demek istiyorum. Burada kötü bir şey yaşadık ya, ben de yaşadığım günler oldu. Eve gittiğimizde bunu hazmetmemiz...
Burada bırak diyorsun yani.
Ha burada bırak diyorum, uzatma yani kendini yıpratıyorsun. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu günlerce giden bir şey, anladın mı?
Selay,
Hani üç gün beş gün bunu kafaya taktıkça bu bizde değil başka hayatta da böyle yani. Bunu bu kadar abartma, bu kadar hırçın tepkiler verme. Gerek yok buna. Onu söylemek istiyorum.
Selay'cığım şöyle bir şey söyleyeyim sana. İnan herkesin karakteri bir kere bir değil. Herkesin neye sinirlenip neye sinirlenmeyeceği veya daha çabuk sinirlenir, daha geç sinirlenir. Bu herkese göre değişir. Ama inan ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok sinirlendim ve yani hani e, kendimi zor tutuyorum.
Bu kadar hani büyük bir şey de göremedim ben. Onun için şaşırıyorum. Yani burada çünkü daha büyük tartışmalar oldu.
Peki. Tamamladın mı?
Ha yok, ben kıyafetine yorum yapmamı istiyorsanız.
Tamam.
Ee, ben mor rengi yakıştırdım sana ama üzerindeki e, paltoyu yani biraz anlamsız buldum. Ee, çanta da bence morla e, leoparın uyumu güzel oluyor. Kolyen de güzel olmuş. Makyajını bence de bu kadar koyu yapma çünkü yüzünü karartıyor senin. Açık makyajlar daha çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin Berrak. Bol şans.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki önceki gün eee, yaşadıklarını yaşayıp mide ağrıları geçirdin. Çünkü iki gündür buraya gelmediğin kadar iyi geliyorsun. <laughs> Eee, ne var biliyor musun? Üzerindeki leopar çanta senin buradaki starın. Renk uyumu olarak leoparı en yakıştırdığım renk uyumundasın ama yanlış kullanmışsın. Ceketinin siyah, altında pantolon değil kalem etek isterdim o deve tüyü renginde. Renk dizilimi öyle olsaydı eee, çok daha kuvvetli, çok daha güçlü olurdu. Bak makyajın yine dünkü gibi, sen busun. Bundan sonra özel hayatında da hiçbir koşulda eee, bunun dışında makyaj yapma.
E, yurdu zaman belliydi.
Çantan kaç para?
Bilmiyorum kız kardeşimi.
Çok güzel çanta. Ne versem onu düşünüyorum bir taraftan, yalandan uzatıyorum.
Senin şu çantacıyı,
Evet.
senin bir çantanı beğendi o.
Ay ilk ben konuştum değil mi?
Evet.
Kopya da çekemedim, ne verdiler. E hadi bu iki gündür iddialısın. Seni biraz artırayım ya, sen zaten yarın yine bir hata yapacağın için beş altı alacağın için hayatım.
Nasıl?
Al sekiz.
Teşekkür ederim.
İnanıyorum sana, o makyajdan vazgeçeceksin çünkü.
Yo, makyözümü değiştirdim, onun için art- aynı makyajı yaptırıyorum.
Hoş geldin Berrak.
Hoş bulduk.
Kızlarından biraz tartışıyorsun, biraz fazla tartışma giriyorsun.
Kıskanıyorlar İvana Hanım. Onların ele alınır hiçbir şey olmadığı için bugüne kadar kıskanıyorlar ve bunu tepki olarak hep birlik olmuşlar, bana bu şekilde gösteriyorlar.
Tamam, girmeyeceğim o konulara. Ee, gömlek, pantolon güzel. Ama içindeki kullandığın e, leoparlı e, büstiyer ve çantanın leoparlı o taşlarını da sevmedim. Ve ben ceketinin rengini sevmedim. Keşke ceketin rengi siyah olsaydı. Açık olmamalı. Çünkü siyah pantolon, mor üzerindeki açık renk yakışmadı. Olmadı. Leoparı sevmedim ben aslında bu kombinle. Ee, keşke siyah çanta olsaydı. Ne bileyim, e, fazla karışık o taşlar, morlar. Ben çok fazla be- beğenmedim. Ama dünküden daha iyisini düşünüyorum. yedi veriyorum.
Parma şeyini bir eline alabilir misin şöyle bakayım?
Ceketimi mi?
Evet.
E, almasın.
Ha.
Çıkartamıyor.
Ha tamam öyle tutsun.
Ha böyle kal.
Bak böyle çok iyi.
Gömlek çok güzel tek başına.
E, ve e, morcivert mi o böyle e,
Evet.
Evet. Mor.
Evet.
morcivertle siyah taş çok güzel olur. E, o paltoyu şeyini atınca e, atma oraya yani, bak leoparda sırıtmadı orada.
Hı hı.
Tabii büstiyi görmüyorum.
Ben o renk geçişini çok severim leoparlı ama doğru olduğunda.
E, bana göre de yani o hariç ben beğendim. Ben makyajını bir tık aşağıda beğeniyorum senin.
Tamam.
Bir tık.
Hı hı.
Hani şu gölgeler e, fazla.
Evet.
Evet.
Biraz daha ruj pastel çok yakışıyor. Ay kavga etmeyin. Ne olur. Ben mutlu olmak istiyorum bugün. Bak yeni bir gün. Huzurlu olalım, eğlenelim. Bahar. Hani Berrak'la aran çok iyiydi. Sen de ne yanar dönersin.
Hayır yani Berrak beni sevdiğini söylüyordu ama sevmiyor bence. Ben ben ona gülelim diye hep birlikte bir şey söylüyorum. Hemen kızıyor.
Gülelim diye söylemedin ki sen.
Ama güldük yani.
Sen onlara uydun. Bana o, o şekilde laf söylediğin için ben sana gülelim diye söyledin de seni onun için kırmadım ki.
Canım ben sizi konuşmuyorum. Bahar'ı konuşuyorum. Sizinle bilemem problemleriniz. O dündü, evvelsi günüydü. Ben bugünü şu anı konuşuyorum.
Ben de şu andan bahsettim Berrak oradayken.
Ama Bahar bu arası iyiydi Bahar'ın. Bahar birden bir dönüş yaptı.
Onu ben de sordum ama cevap vermediler.
Bahar bilmiyorum bu bir sizci oldu çok. Bizi bile unuttu Bahar. Bak gülüyor da yani kabulün değil mi? Sen görürsün.
Sizi unutmak ne mümkün.
Ama hadi hadi bırak. Şimdi palavrayı. Selay'la aran çok iyi. A ben olsun çok memnun olurum yemin ederim bak. E senin o bir büyüğün olarak.
Yani evet, Selay çocukça hareketlerini bıraktı artık yalnız.
Ay bomba, bomba patladı şimdi.
Bomba bu, bu bomba. Yani Selay'ın sana söyleyecekleri şeyi sen Selay'a söylüyorsun. Yani bunu Selay'dan beklerdim. Selay derdi ki Nur Hanımcığım artık Bahar hareketleri çok...
Ben de tam öyle düşünüyordum. Bahar daha olgun.
Bu işte Bahar'ın Nirvana'ya yükseldiği an.
İşte Bahar bu. Ay Bahar. Yükseklerde uçuyorsun yavrum be. Düşüşün kolay olur ama. Yavaş yavaş uç. Öyle böyle.
Hı hı.
Senin makyajın mı değişik bugün? Ne olmuş sana?
Benim mi?
Evet.
Aha, smoky
Yedi.
Ay ben bir puanımı
eyes yaptım.
Teşekkür ederim.
geri alayım ya. Ben çok
Hoşça kalın.
E verdin.
yüksek verdim o zaman.